Merhaba, yine bir pazartesi günü sizlerle beraberim. Neden? Çünkü sendromsuz bir pazartesi günü geçirmeyi umut ediyoruz. Bu hafta biliyorsunuz ki C takımı 2 filmimizin galası oldum. Gala çok güzel geçti, çok kalabalıktı. Film gerçekten çok güzel olmuş. Bilmiyorum içinizde izleyenler var mı? Ay saçımı düzelteyim. İçinizde izleyenler var mı ama izlediyseniz bana yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben güldüm. <laughs> Kendi filmine gülen ve kendine gülen bir insan olaraktan ben gerçekten bilmiyorum, tarihe geçerim herhalde. Filmimiz şu anda iyi gidiyor gibi. Yani 3 günde bayağı seyredilmiş ki karşımızda Çakalların filmi var. Çakal'ın hani düşünürsek çok fazla genç kitleden hayranının olduğunu biraz bizden bir izleyici çalmış. Ama şöyle tabii ki biz de fena gitmiyoruz. Yani onların üçte biri kadar seyredildik ama iyi olduğumuzu düşünüyorum ben. Çünkü şu sıralar kimse sinemaya gitmiyor ve bu üçte birlik oran bile bence iyi. Bu arada kedim bana bakıyor. Tatlım gel. Birlikte pazartesi sendromunu konuşalım. Sendromsuz pazartesini. Şimdi size galayı anlatayım. Elbisem çok güzeldi. Saçım çok güzeldi. Ama ve lakin <laughs> sendroma girmeyeyim diyorum ama makyajım o kadar korkunçtu ki. Keşke makyajımı kendim yapsaydım. Kendi yaptığım makyaj gerçekten 1000 kat daha iyiydi. Bazen insanlar eğer sizin yüzünüzü tanımıyorsa çok kötü makyaj yapıyor. Biraz beni fazla makyajla olduğumdan çok daha kötü göstermiş olduğunu düşünüyorum. Yani şu an mesela makyajsızım. Makyajlı halim gerçekten korkunçtu. Neyse şöyle şöyle kirpikler takmış. Bazı kirpiklerin şuraları çıkmış. Allah'tan fotoğrafta ve videolarda belli olmuyor da <laughs> gene kurtarmışız biraz ama yani dehşetti. Bu arada bugün hava ne kadar kötü. Deli gibi yağmur yağdı. Bu hafta kar yağacakmış. Hafta sonuna doğru. Yine karkış kıyamet geliyor. Havadan ötürü kendimizi yine evlere kilitledik diye düşünüyorum. Muhtemelen siz de öylesinizdir. Bugün aslında şey yayınladım ben. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz videosunu yayınladım arkadaşlarımızla çektiğimiz ama pazartesilerine atlamak istemediğim için de hemen bunu montajlayacağım ve muhtemelen 10-10'u çeyrek geçeye kadar da bunu hazırlayacağım. Şimdi şöyle galaya kadar ben çok fazla kilo vermek için her gün neredeyse günde 3 kere spor yapıyordum. Gala salı günü bitti ve salı gününden bu yana kendimi zorlasam da kalkamıyorum. <laughs> Bir şey oldu. Hiç hareket edemiyorum. Yani spor salonu bir asansör kadar uzağımda. Asansöre biniyorum ve aşağı iniyorum sadece. Ama ona rağmen bile aşağı inemiyorum. Hatta şöyle oturdum bayağı bugün kendime kek yaptım. Tek avuntum şu, içinde şeker yoktu, gluten yoktu ve süt ürünü yoktu. Ama yani sonuçta kakao vardı, muz vardı ve elma vardı yani. Hani 2 tane muz, 2 tane elma yemiş kadar oldum.
O biraz üzücüydü gerçekten. Bilmiyorum havadan mıdır, sizde de mi var, sizin de mi var üzerinizde bir şey ama böyle bir miskinlik, böyle bir şey yapmama isteği. Yani dizi falan seyredeceğim, açıp onu bile açasım yok. Bazen diyorum ki gerçekten eğer içimden bu geliyorsa koy ver gitsin yani. Böyle davran o zaman. <laughs> İzlemek istemiyorsan izleme. Ama çarşamba günü psikodizi programımızı çekeceğiz ve maalesef ki izlemem gereken diziler var. En azından açıp kendimi zorlayacağım. Orada öyle duracak. Bakalım, seyretmeye çalışacağım. Üzdüm. Bilmiyorum bu aralar böyle geçiyor ama size glutensiz, şekersiz, süt ürünsüz kekimin tarifini vereyim. Bir ara yazarım ya da bir ara yaparak çekerim. Siz de kendinize sağlıklı bir kek yaparsınız. <laughs> Orada. Ay işte yani. Hani günlerdir yapmış olduğum spor inşallah bu 4 gündür yatışımdan ötürü boşa gitmemiştir. Çünkü suratımda bulaşmış. <laughs> Yani pazartesim böyle geçiyor. Daha doğrusu çarşamba gününden beridir böyle bir miskinlikle geçiyor hayatım arkadaşlar. Bazen miskinlik iyidir. Acaba sizde de böyle mi? Gene bir gezegen mi geri gidiyor? Aa, mesaj geldi. Gene bir gezegen mi geri gidiyor? Gene kaderin bir oyunu mu? Ay bu arada anlatmam gereken bir şey var. Şimdi tabii ki 4-5 gündür yatağımda yatamıyorum. Neden? Çünkü benim sevgili kedim salı günü, kıyamam kendisine, birazcık hasta olmuş. Çünkü mamasını değiştirmiştim. Şimdi mama isimleri vermeyeyim. İyi bir mama kullanıyordum. Sonra bir yerden bir mama hediye geldi. Aslında güzel olduğunu düşündüğüm bir mama ama benim güzel kedim biraz fazla hanım evladı çıktı. Annesine çekmiş. <laughs> Kendisinin mamasını değiştirdim diye sanırım idrar yollarında hafif bir sorun olmuş. Günde böyle 6-7 kere kumuna çiş yapmaya gidiyordu garibim. Neyse, evde balkon kapısını açmayı unutmuşum. Kedi tuvaleti de balkonda. Evin içinde kokmasın diye balkona koydum. Ve benim canım kedim, ben galada olduğum için, 6-7 saat sonra geldiğim için eve, sen yatağın üzerine şarıl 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 çişini yap. Tatlım. Mecburen yatağı kapıya koyduk. Gittik yeni bir yatak aldık. Ama yatak stoklarda olmadığı için arkadaşlar bu cuma günü gelecek. Ve cuma gününe kadar ben salonda yatıyorum. Kedimle birlikte yatmak sayılmaz. Böyle oturuyoruz. Neyse. Canım kedim 5000 lira vererek veterinerden kurtardım. Veteriner değil de pet shop. Pet shop'tan kurtardım. Kendisi bana verdiğim 5000 liranın üzerine <laughs> Minimum 100 bin liralık masraf açtı canım. Neyse, çok yaşasın. <laughs> Kıyamam. Yani burada biraz benim de hatam var tabii. Sen balkon kapısını açsana. Açsana sen. Hayvan kendi kendine nasıl açsın? Ama yok. Evin içi soğur diye açmadım. Anında başıma gelen. 5 gündür salonda yatıyoruz. Neyse, bugün cuma günü çilemiz de olacak. <laughs> İnşallah. Yani bu hafta böyle geçti. O yüzden böyle üzerimde bir miskinlik enerjisi olabilir. Şu anda duşa gireceğim. Saçımı başımı yıkayacağım. Tekrardan saçımı yapmam gerek. Çünkü yarın bir programa konuk olacağım. Beni Instagram'dan takip ederseniz eğer konuk olduğum programı oradan paylaşırım. Seyredersiniz. Öyle inşallah sizin bütün haftanız güzel geçmiştir. Gerçi havalar kötü diye hiçbirimiz dışarı çıkmıyoruz. Biraz evlere kilitlenmiş vaziyetteyiz. Gerçi cumartesi günü kızlarla birlikte dışarıya çıktım kahve içmeye ama her taraf doluydu. Yani bu enerjiyi nereden bulduğunuzu <laughs> bazen merak ediyorum. Ama genellikle hava soğuk olduğunda insanların evde oturduğunu düşünüyorum. Ben de dahil. Hani evimizde güzel sıcak sıcak takılıyoruz. Bak şu anda kedim miyav diyor. Ona balkon kapısını açayım. Ekstradan bir olay çıkmasın evin içerisinde. Bir saniye geliyorum. Allah'tan bir olay çıkmadan kedimi balkona gönderdim. Şu an. Bir olayı daha kaldıramazdım. Neyse işte salı gününden beridir hayatım böyle geçiyor. Yani miskinlik yaparak. Miskinlik yaparak geçtiği için de pek bir şey <laughs> anlatabileceğimi zannetmiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. <laughs> Sizde de vardır belki. Bazen oluyor böyle ya. Kafa dinleyesi geliyor insanın. Böyle sakinlik isteyesi geliyor falan. Bu hafta öyle bir haftaydı. Umarım sizin haftanız benimkinden daha iyi geçmiştir arkadaşlar. Bu arada filmimize gidin. Beni takip edin. Yorum atın. Beğeni yollayın. Hatta size şey diyorum, gerçekten yorumlara şey yazın diyorum. Niye yazmıyorsunuz? Ne güzel seyrediyorsunuz. Oraya yorum yazsanıza, ben de bu hafta bunu hissettim. Ben de bu hafta şöyle davrandım kendi kendime. Bunlar olsa daha iyi olurdu yazın da üzerine konuşalım biraz. Yani mesela ben söylüyorum, filmimize daha çok <laughs> gelseydiniz daha iyi olurdu. Gerçi filmimize daha çok gelseydiniz demeyeyim. Şu aralar sinemaya giden çok az insan var ya. Yani birçok arkadaşımla konuşuyorum. Diyorum ki en son hangi filmi seyrettin? Ne zaman seyrettin? En son Netflix izledim diyor. Gerçekten. Ve en son sinemaya belki de pandemiden önce gitmiş. Cidden sinemaya verdiğimiz değer. Ama sinema filmi sinemada seyredilir ya. Yani ben hala gidiyorum. Bazen Türk filmleri tercih ediyorum. Bazen yabancı filmler tercih ediyorum. Ama gene de gidiyorum yani. Mesela Recep İvedik girse seyrederim arkadaşlar tekrardan. Komik çünkü yani. Hani kafa dağıtıyor. Ya da Gupse Özay'ın filmlerini yine girse, hani yakın zamanda Loğusa'ya gitmiştim en son ama yani gene olsa vizyonda yine seyrederim. Komik çünkü, eğlenceli yani.
Ve sinema da güzel. Alacaksın mısırını, uzatacaksın ayaklarını. Artık şey böyle yataklı mataklı sinemalar da var. Hani onları da tercih edebilirsiniz. Hani böyle daha rahat işte gece gidiyorsun falan, alıyorsun önüne mısırını. Orada filmin gösteriyor falan. Yani çok güzel böyle o karanlık ortam falan, o sinema kokusu aslında farklı bir atmosfer. Güzel oluyor yani. Ve benim için dua edin lütfen. <laughs> Sporuma tekrardan geri döneyim. Sağlıklı beslenmeme sardım. Okey. Onu hala güzel bir şekilde devam ettiriyorum. Gerçi arada bir iki tane ev yapımı kaçamaklarım olsa da onları zararsız görüyorum. Çünkü şeker yok, süt ürünü yok, gluten yok yani o yüzden. Ama benim için dua edin. Şu miskinliğimden çıkayım ve hayata geri döneyim. Herhalde bunu yarın öbür gün yapabileceğim. Gerçi bu hafta da kar geliyormuş. Birazcık daha evde otururuz ama neyse, bu karda da otururuz, sizle birlikte konuşuruz. O zaman arkadaşlar lütfen beni izleyen kişi kadar beğeni atıp yorum atıp takip ederseniz daha tatlı içerikler üretirim. Mesela yazdığım birkaç tane şey var. Skeç gibi küçük küçük. Onları bu hafta çekeceğim ve short video olarak yayınlayacağım. Onları da seyrederseniz ve kaçırmamak için beni takip ederseniz çok mutlu olurum. O zaman hepinizi çok seviyorum. Sendromsuz bir pazartesi diliyorum. Sendromsuz bir hafta diliyorum. Ve haftaya pazartesi günü kar yağdığından ötürü belki gene evde olurum ama sizlere konuşacak konular biriktireceğim ve onları beraberce tartışırız. Hani siz de bana yorum yazarak bana birazcık konu verirseniz eğer çok da mutlu olurum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Tatlışlarım. Hoşça kalın.